Merhaba güzel ruhlar. Evet, sayı senkronlarına niyetle açılımlar yapıyorum. Çünkü bu dönem her biriniz bazı mesajlar almaktasınız. Bunlar kolektifte yoğunlaşmış durumda. Canlı yayınlarımda da böyle ısrarla soran güzel ruhlar görünce dedim ki kolektife neden böyle bir şey bırakmayalım. Bunu anın akışıyla yapacağız arkadaşlar. Bu videoya ne zaman denk gelirsen anlam ve mana o zamana aittir. Dönemsel olarak da bunları yenileriz. Bu senkronlar hangi titreşimleri bize anlatmakta. Ama genel hatlarıyla tarot kartlarından anlatıyor olacağım. Bugün 22-22'yi anlatacağız. 22-22 çok önemli sayı senkronlarından biridir. Aslında hem içte hem dışta ikiliklerimizi anlatır. Ve hem dünyada hem de aslında enerjisel alandaki alan bilincimizin gelişmesine eşlik eder. Bu bakımdan çok kıymetlidir. Aslında gerçekten yüksek titreşimli melek sayılarındandır 22-22 bu bakımdan. Ama bunu nasıl değerlendiriyoruz? O bize geldiğinde biz nasıl okuyoruz? O da önemli. Anda ve akışta. Şimdi iki sayısı tarotta Azize'yi simgeler. Azize zaten gördüğünüz gibi bir beyaz bir siyah sütunu olan bir sezgisel bilgidir aslında. Çünkü teslimiyettedir ve her iki tarafa da eşit bakar. Pek müdahalede bulunmaz. Çünkü her şeyin bir denge üzerine kurulduğunun bilinci vardır. Alan bilinci bu yüzdendir. Azize'ye geldiğimizde, Azize bilincimiz genişledikçe artık ne karanlık ne de çok aydınlık, kapılıp gittiğimiz bir alan olmaz. Aynı şekilde bizim alanımızda da öyle. Hani negatif etkiler vesaire diyoruz ya, etki altında kalıyoruz, şu bu, negatif, pozitif. Artık bu tür ayrımlar seni çok etkileyen bir alan haline gelmez. Alanını bilirsin, onun rengini bilirsin, onun titreşimini bilirsin. Anda ve akışta daha rahat bulunuyorsundur. 22 olunca bu 2-2-4'ten 22 hem Azize'nin dualitesini simgeler. 22-22 gördüğünde içinde çiftlik olabilir, dışında zıttın olabilir, her şey olabilir. Çünkü dünya bir dualite alanıdır. Ve ayrıca 4 sayısına geldiğimizde 22-22 karşılıklı denk geliyor. Öyle değil mi? İki Azize denk geliyor. Aslında iki alan denk geliyor. Ve bu iki alan aslında neyle denk geliyor? İmparatorla denk geliyor. İmparator daha çok yeryüzünü simgeler. Burada belki imparatorlar çarpışıyor. Enerjisel olarak düşünecek olursak alanlar çarpışıyor. Hem içte hem dışta. Burada içimizdeki imparator eğer ki ehlileşmediyse, onu okuyamıyorsak bir bütünlükle, değil mi? Bu bizi egoya götürecektir. Aslında bu bütün sinyaller içimizdeki egoyu görmemize ve içimizdeki sahte imparatoru da görmemize hizmet eder. Çünkü egoya götürecektir ve egosal çatışmalara gelir. Niçin karşında da bunun aynası olur. <laughs> 22-22 bunu simgeler. Veya alanında negatif diye tanımladığın, belki enerjinin düştüğünü tanımladığın, enerjim düşüyor, birisi bana bir şey yapıyor, şöyle böyle, onlar her bir algımız, öyle değil mi? Aslında bu nereden geliyor? İmparatordan, yani zihinden geliyor. Zihinden geliyor. Burada berrak bir zihin yoktur o zaman. Çünkü ego temelli eğer bunu yapıyorsa sana Azize böyle bir sinyal verecektir. Çünkü sezgin, öyle değil mi? Şimdi sezginle ne aldığın çok önemli ve onu nasıl yorumladığın çok önemli ve bu yorumu neyle yaptığın çok önemli. Egoyla mı yoksa gerçekten ruhsal gücün mü? Bu çok önemli. Motivasyon çok önemli. O yüzden 22-22 bizim çok sık karşılaştığımız sayı dizeleridir. Çünkü her daim dönüyoruz, her daim gelişiyoruz. Biraz bu rakamları böyle okursak faydasını görürüz. Ve egoların çatışması, aslında iki egonun çatışması ya da egoların, değil mi, çatışması kolektifte kule anlarını getirir. Bizde de kule anlarını getirir, uyanmaları getirir, fark etmeleri getirir. O yüzden 22-22 sayı dizisi önemli sayı dizelerinden biridir arkadaşlar. Şimdi bunu niyetiyle şu anda bize 22-22 ne anlatıyor olabilir? Bunun için de kartlarımıza gideceğiz. Bu videoya ne zaman denk gelirsen o anda bunu alabilirsin. Tamam güzel insan. Evet, şimdi bakalım 22-22 neler anlatıyor olabilir bu zaman enerjileriyle. Bakalım bakalım.
Ermiş, Kupa sekizlisi, Kader çarkı. Evet, bir çarktan konu açıldı. Kupa ikilisi, Kupa dokuzlusu, Asa şövalyesi, Yıldız, Aziz, Para dörtlüsü, Kupa prensi, Güç, İmparatoriçe, Kılıçası, Para sekizlisi ve savaş arabası. Zaten savaş arabasının da iki atı vardır. Öyle değil mi? Biri beyaz, biri siyahtır. Yani yolumuzda aslında salih bir şekilde, sakin bir şekilde ilerlememizin anahtarı nedir? Bu iki atı da tanımaktır arkadaşlar. Hem aydınlığımızı hem karanlığımızı tanımaktır. Ve eğer bunu tanımıyorsak ne olur? Sadece ışığa odaklıysak gölgeyi göremeyiz. Gölgeye odaklıysak ışığı göremeyiz. Ve yoldan yavaş yavaş sapmalara gideriz. Öyle değil mi? Zaten burada merkez konuda bir çark. Burada bir çark var. Döndürülen bir çark var. Ve bu çark artık finalde nereye götürecek? Savaş arabasına götürecek bir çark. Her şey bize hizmet ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Ermiş ve Kupa sekizlisiyle konumuza başlıyoruz. Burada ermiş aslında nedir? Ermiş biraz izole halimizdir. Korunmamızdır. Çünkü ermişe her girdiğimizde belirli şeylerden izole ediliriz. Sanki insanlar bizden çekiniyormuş gibi hissederiz. Başarısız mıyız duyguları yükselir. Bir işten kovulursun, bir şey olur. Mutlaka bazı olaylar buna eşlik eder. Ya da kendini topluluklar içerisinde yavaş yavaş yalnız hissetmeler gibi. Bunlar daha çok ermişin konularıdır. Burada aslında Kapatılan ve saklanan şeyleri de simgeler ermiş bir bakıma. Şimdi burada yavaş yavaş konuları açıyor olacağız. Burada solda içte kapatılan ve uzaklaşılan bazı mevzulardan bahsediyor. Bakalım neymiş, bakacağız. Burada sağ tarafta kupa ikilisi ve kupa dokuzlusu bulunmakta. Burada uyum, duygusal uyum, teslimiyetle sağlanılması gereken duygusal bir uyum var aslında. Teslim ettiğin, belki de kendi uyumun için teslim ettiğin. Çünkü sağda dünya planında çıktığı için belki de bu bir birliktelikti. Uyumlu diye düşündüğüm bir birliktelik. Çünkü solda burada <coughs> bir gidiş var. Solda burada bir gidiş var. Burada bir ayrılış, bir gidiş var, bir kopuş var. Ve aslında bu sağda dünya motivasyonunda bir teslimiyetle var olmakta. Yine Ermiş ve Kupa sekizlisinin altında Asa Şövalyemiz var. Burada belki de birisi senden koptu. Bunu hissettin. Bir uzaklaşma hissettin. Burada bir şey senden uzaklaştı. Ve bunun uzaklaşması aslında ermişte hissedildi. İçinde hissedildi. Titreşimsel olarak hissedildi. Çünkü burada aslında Asa Şövalyesi neyi simgeler? Şimdi alttaki kartlara da gittikçe <laughs> alttaki kartlarla yorumlayacak olursak biraz çocuksal yaralarla ego olabilir. Çocuksal yaralarla hareket edilen, seçilen güdüleri temsil eder. Burada güdüyle giden biri var. Ve bu gidişten sonra aslında bu çark bir şifalanma çarkı. Bu çark bir şifalanma çarkı. Bu gidişten sonra sistemde çalışan bir şifalanma çarkı var. Ve bu şifalanma çarkı aslında neyle ilgili? Yine Aziz'le ilgili arkadaşlar. Dogmatik bilgiler, kodlarımız, dünyasal kodlarımız. Bunlarla ilgili şeyler. Çünkü burada Aziz'in yanında, Aziz bilgidir değil mi? Aziz'in yanında bilgide saklanan bazı şeyler var. Aziz'in yanında bilgide saklanan bazı durumlar var. Bu korunuyor, saklanıyor şu anda. Bununla ilgili bazı mevzular var ve bu para dörtlüsü saklanan şey bırakılan bir birliktelikle ilgili. Dünya planında olduğu için bunu net bir şekilde birliktelik diyebilirim. Bırakılan bir birliktelikle ilgili saklanan gerçekler. Aslında bu saklanan bilgi ilahi bir birliktelikle ilgili de.
Bu saklanan bilgi nereden saklanıyor? İlahi birlikten saklanıyor. Birlik frekansından saklanıyor. Kolektiften saklanıyor. Birlik aslında neyi simgeler? Kolektif. Çünkü biz birlikteysek kolektifteyiz aslında. Her birimiz kolektife ait. Öyle değil mi? Yani bu kolektiften saklanan bir bilgi. Kolektif havuzdan saklanan bir bilgi. Bunu simgeliyor. Yani burada aslında daha derinden düşünecek olursak bir kişi gibi görünen ama bir kişiye dair olmayan bir vebal gibi de, öyle değil mi? Böyle de diyebiliriz. Burada saklanan bilgi kolektiften saklanan bir bilgi. Ve burada şifalanması gereken yarayı gösteren, çünkü yıldız ve asa şövalyesi bir arada çıktığında ve altında kupa prensimiz olduğunda aslında burada olgunlaşmamış duygusal varoluşla ilgili yıldızda şifalanması gereken, niçin bu kupa prensi biraz egoyla var olan bir kupa prensi. Ve kime karşı? Bir imparatoriçe, bir yeryüzü meleğine karşı. Burada yeryüzünde olan bir yeryüzü meleğimiz var. Bu yeryüzü meleğinden saklanan, Aziz'de saklanan bazı bilgiler var. Ve aslında bu yıldız şifalanması gereken, Aziz'le şifalanması gereken şey ne? Ego. Ego. Burada şifalanması gereken bir ego var. Ve İmparatoriçeden saklanan da bazı gerçekler var. Bazı şeyler var burada. O yüzden Ermiş'te aslında saklanıldığını zannedilen şey nedir? Ermiş'te saklanılmadığının kanıtıdır. Çünkü Ermiş'te nedir? Bu kişi kendi mabedindedir ve bunu zaten biliyordur. Bu kopuşu biliyordur. Yani bu aslında bir hissedişle gelmiş olabilir, bir bilgiyle gelmiş olabilir. Burada bir kopma var. Bir kopukluk var. Asa şövalyesi enerjisiyle başlayan bir kopukluk var burada. Ve bu asa şövalyesi aslında kendi yaralarıyla, değil mi? Kupa prensi bilinciyle, kendi yaralarıyla koptuğu bir titreşim. Burada bu titreşimi yüksek ihtimal kolektif hissetti zaten. Ve burada aslında egoyla hareket eden bir zihin yapısı var. Duyguları aslında kendi zihninden yarattığı egoyla, burada yaralar var, yaralarla yaratılan egolar var ve bunlarla ilgili de gerçekler var. Çünkü kılıç ası aslında nedir? Gerçektir, hakikattir ve bu hakikat artık akıştadır.
Bu hakikat artık akıştadır. Akışla yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Her dolunay ve yeni ay buna hizmet edecektir. Çünkü bu bir çarktır, değil mi? Her şeyin bir zamanı vardır. Her şeyin bir zamanı, bir oluşumu vardır. Ve bu oluşum aslında ne için? Hakikat için, gerçek için olacaktır. Sistem her daim buna çalışır arkadaşlar. Her ne kadar adaletsiz bir yerde yaşıyormuşuz algılarına kapılsak da asla öyle değildir. Burada birazcık süreci anlamak gerekiyor. Biraz süreci. Çünkü burada kolektifçe fayda olacaktır. Şimdi burada güçlü bir yeryüzü meleği var. Bu akışı bilen ve teslimiyetle kabul eden bir yeryüzü meleğimiz de var. Ve bu yeryüzü meleğimizin burada bir ayna var. Bu yeryüzü meleğimizin, çok pardon, yeryüzü meleğimizin <clears throat> aynasında, sinesinde aslında, solunda çünkü, sinesinde bir kupa prensi var. Ego ile hareket eden, yaralıyla hareket eden, belirli çarklar döndüren bir ego var aslında. Burada bir kupa prensi var ve bununla ilgili gerçekler var. Bununla ilgili bazı gerçekler var. Ve aslında bu gerçekler kolektifin havuzunda şu anda, değil mi? İniyor. Bu gerçekler iniyor. Nedir bu gerçekler? Bilgidir, kodlardır. Ve bunlar sürekli bilinç olarak tazeleniyor. Ve ne yapıyor aslında? Kolektifin kendi yolunda daha net bir şekilde ilerlemesine hizmet ediyor. Bu bireyselde de böyle. Her fark edilen gerçek, her ortaya çıkacak olan gerçek bütüne katkı sağlayacaktır aslında. Burada bir dönüş var. Şimdi burada çok derin çıktı anlam. Burada Uriel'den alalım. Asa şövalyesi var çünkü. Uriel'den alalım, Mikail'den de alalım gibi hissettim arkadaşlar. Mikail'den de alırız. Şimdi burada bir kere hissedilen bazı titreşimler var, şifa alanları var. Yıldız ve Aziz'le aslında belirli kodların şifalanması süreçleri var. Ve bunların kolektife katacağı bazı güçler var. Çünkü burada savaş arabasını öğreniyoruz. Aslında güvenle ilerlemek, güvenle yol almak. Çünkü aydınlığını ve karanlığını bilirsen neyi öğrenirsin? Gerçek güveni öğrenirsin. Güzel arkadaşım. Gerçek güven budur. Gerçek güven yansır, direkt yansır.
Şimdi bakalım bakalım Uriel'den ne çıkacak? Burayı nasıl katkılandırabiliriz? Yani burada aslında kule konusu, buradaki aydınlanma yaşanılacak konu yine egonun yıkımları ile ilgili değil mi? 22-22 ego yıkımıdır aslında. Burada yıkılan her bir ego, egonun oluşma nedeni de zaten duygusal yaralardır, öyle değil mi? Burada yıkılan her bir egoyla ortaya çıkan akışla, her bir ay hareketiyle, akışla bu kolektife hizmet edecektir zaten. Ve yoluna hizmet edecektir aslında. Savaş arabası nedir aslında? Senin yolundur, ruhsal yolundur. Buna hizmet edecektir aslında. Evet, böyle bir çark var şu anda kolektifte. Burada serbest bırakılmış kupa ikilisi enerjileri var. Teslim edilmiş. Ve burada saklanılan bazı şeyler var. Bir imparatoriçenin bilgileri de olabilir burada. Ama artık teslim etmiş. Evet. Bakalım bakalım. İç rehberinle buluş. Ben dışsal bir ışık değilim. İçinde seni yönlendiren o güçlü sese güven. O benimle yankılanıyor. Yorumlama. İçsel sesimi ne zaman bastırıyor, ne zaman dinliyorum. Burada ısrarla içsel sesini bastıran bir varoluş var. Bu sol taraftaki enerjiye çıktı. Şimdi sağa bakacağız. Yol gösteren rüya. Uykuda bile yalnız değilsin. Rüyalarım sana mesaj taşır. Hatırla, yaz, oku, yorumlama. Son gördüğüm rüyada bana hangi mesaj verilmiş olabilir? Burada sana yol gösteren rüyalar var. Belki bu durumlarla ilgili, kolektifin bu durumlarıyla ilgili <coughs> ya da kendi hikayenle ilgili. Burada kendi hikayenle ilgili yol gösteren bazı rüyalar var. Ve bu rüyaları hatırlaman gerekiyor. 22-22 gördüğünde o gün ne anlatmış olabilir? Burada iç rehberiyle buluşmaktan kaçınan ve bunu bastıran, zaten bunu şeyde görüyoruz. Kupa Prensi'nin üzerindeki asa şövalyesi ve yıldızda görüyoruz aslında. Yani burada biraz kendini kapatan, ermişte kendini kapatan Kapattığını düşünen aslında. Değil mi? Çünkü burada İmparatoriçe'nin hanesinde saklanan bazı şeyler var. Oradan saklanılmış. Aslında saklanıldığı düşünülür değil mi? <laughs> O yüzden Ermiş'te açılış yaptık. Kartlar çok güzel konuşuyor. Yani burada para dörtlüsüyle açılış yapsaydık enerji çok farklıydı. Burada Ermiş'le açılış yapıyoruz. Evet, Mikail ne diyecek bakalım. Burada İmparatoriçe'nin yaralı çocuğu da olabilir. Eğer kendine düşünecek olursan İmparatoriçe'nin içindeki yaralı çocuk. Bir gidişle ilgili belki içinde hala kabullenemediğin ve hala yanan, cayır cayır yanan ve kapattığın bir durum da olabilir. Ermiş'te kapattığın bir durum da olabilir. Aslında bu içindeki kupa prensi nedir? Çocuktur, içindeki çocuktur. Ve bu çocuk zaman zaman ortaya çıkıyor olabilir. Nasıl? Ego ile çıkıyor olabilir. Ego ile ortaya çıkıyor olabilir. Ve bunu iyileştirecek gücün sende var. Çünkü sen bir imparatoriçesin. Yani burada imparatoriçe nasıldır? Besleyicidir değil mi? Sevgi verir, besleyicidir. Sarar, sarmalar, akıllıdır. 4 tane meleği vardır imparatoriçenin. Demek ki bunu en iyi sen sarabilirsin. İçindeki o çocuğu en iyi sen şifalandırabilirsin. Onu en iyi sen anlayabilirsin. Ve bu ayın her hareketiyle, her döngüde çeşitli değişik şekillerde zihninle fark ediliyor ve şifalanıyor olabilir. Bundan da bahseder. Yani her 22-22 aslında bunun teyidi ve onayı olarak bu dönem sana geliyor olabilir. Şimdi Mikail'e bakalım. Mikail ne diyecek? Burada şifalandırılan bir çark var. Şifalandırılacak bir çark var. Güçlü sınırlar. Sınırların sağlam, ruhun özgürdür. Ben koruma kalkanın olarak sınırlarını savunurum. Yorum. Bu kart kişisel alanını ve enerjini koruman gerektiğini vurgular. Mikail, sınır koymanın seni güçlendirdiğini ve enerjini koruduğunu hatırlatır. Sağlam sınırlar, sağlıklı ilişkilerin ve iç huzurun anahtarıdır. Niyet cümlesi. Sınırlarım güçlü, enerjim korunuyor. Mikail'in kalkanı yanımda.
Evet, burada belki de bir yerden uzaklaştın. Ve bu uzaklaştığın bir asa şövalyesi titreşimi, biraz daha güdüsel davranan, içindeki kupa prensi enerjisiyle güdüsel davranan bir enerji olabilir. Bu enerjiyle birlikte fark ettiğin bazı gerçekler, bunlar söz konusu olabilir. Tamam mı? Burada sınırlarını öğreniyorsun aslında. Niçin Azize? Burada Azize var. Alan bilincin oluşacak çünkü. Hem dünyevi sınırların, daha sonra da enerjisel sınırların. Şimdi bunlarda pekişebilmen için, Azize'de pekişebilmen için değil mi? An ve an rüyalar görüyor olabilirsin. Çünkü bir şeyleri de açığa çıkarıyordur. Tamam mı? Ve her açığa çıkan şey aslında şifalanıyordur. Burada bol bol iç rehberinle buluşman gerekiyor. İç sesini bastırmaman gerekiyor. Sezgilerini bastırmaman gerekiyor. Çünkü Azize aslında bir nevi de sezgidir. Duygulardan kaçtığımız, sezgilerimizden kaçtığımız her an imparatora, duygulardan kaçtığımız, sezgilerden kaçtığımız her an Azize düşeriz arkadaşlar. Daha katı bir forma düşeriz. Aziz nasıldır? Aziz bilgilidir değil mi? Çokça bilgiye tutunmaya başlarız. Bilgiyle rahatlamaya çalışırız. Ama aslında bunun ikisinin dengesini kurabilmektir mesele. Ya fazlaca bir şeye ışık deriz ve ona aldanıp gideriz. Ya karanlığı görmemek için, karanlığı bastırmak için gayretlerde bulunuruz. Aslında alan nasıl oluşacak? Hem içte hem dışta fark ettiğimiz enerjilerle oluşacak. Burada bunlar en yakınlarımız bile olabilir. Burada serbest bıraktığın bir kupa ikilisi enerjisi gerçekten birlik içerisinde bulunacağını düşündüğün bir enerji de olabilir. Burada birliğe hizmette bulunan bir ruh da olabilirsin. Çünkü kupa ikilisi ve kupa dokuzlusu aslında hizmeti temsil eder. Burada yavaş yavaş ermişte kabuğundan çıkarak biraz daha hizmete aktığın bir dönemde olduğun haberini de veriyor olabilir. Ama her ne oluyorsa anda ve akışta hala altta devam eden bazı durumlar var. Ve belki de bunları sorguluyorsun. Eğer 22-22'ye denk geliyorsan burada her denk geldiğinde sınırlarını hatırlaman hem enerjisel hem dünyada, tamam mı? Bunları hatırlaman, rüyalarınla biraz daha hemhal olman, iç rehberine her zaman iç rehberinle buluşman gerekiyor. Sezgilerinle anlatıyor, duygularınla anlatıyor ve bunlarla birlikte düşüncelerde nasıl yorumlamalara gidiyorsun? Bunların her birini gözlemleyerek güzel bir şekilde aslında kendi uyumuna doğru gideceksindir. Evet, burada şifalanma var. Aziz'in şifalanması. Aziz'in şifalanması nasıl olacak? Azize ile olacak çünkü.
<laughs> Burada bir yeryüzü meleği var. Gene meleklerime geldi. Burada bir yeryüzü meleği var. Belki bir dönem gerçekten ego çatışmalarına girdiğim bir kupa prensi enerjisini de anlatıyor olabilir. Artık buraları şifalanıyor. Burada kendi iş çocuğunla da konuşmaktan kaçınıyor olabilirsin. Belki bu dönem daha fazlaca ortaya çıkmış olabilir. Bu yüzden burada sekizliler var. Özellikle de para sekizlisi. Burada her fark edip şifalanan alan aslında senin imparatoriçenle olmakta. Burada kurban bilinçlerine girmeden, kendi içindeki güce inanarak, o şifalandırma gücüne inanarak, onu daha da güçlendirerek ve buradan ortaya çıkardığın her şifayı da kolektif ve birlik alanına sunarak burada katkı sağlayabilirsin. Burada Aziz ve para dörtlüsünde belki fazlaca bazı bilgilere tutunduğunu da gösteriyor olabilir. Bunları da iyi okuman gerekiyor. Çünkü bunları serbest bıraktıkça yıldızın aktive olacaktır. Bunları serbest bıraktıkça anda şifalanıyor olacaksın. Tamam mı güzellik? Evet. 22.22'de vermemiz gereken mesaj bu şekilde çıktı arkadaşlar. Yine dönemsel olarak tekrardan bu rakamlara dokunuyor olacağız. Sevgiyle.